Anladım.
Yani Karadeniz'in Türkleşmesinden başla. Yani bu yani çünkü Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan önce Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz Türkleşiyor.
Tabii. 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 Şimdi ondan başlayalım. Doğru. Şimdi efendim zaten
Bir de şunu unutmayalım. Karadeniz sadece Trabzon'dan ibaret değil.
hayır değil, tabii değil. Ben hatta bir harita da getirdim üstad. Doğu Karadeniz haritası bu.
Osmanlıca,
Osmanlıca Doğu Karadeniz haritası.
Bahri Siyah.
Bahri Siyah yazmış zaten orada.
Bahrisiye,
Evet.
İşte burası bu Lazistan demiş ama bu Lazistan daha önce Batum'da biliyorsunuz.
Trabzon sancağı, Lazistan sancağı.
Trabzon, <laughs> Gümüşhane, Canik.
Cancı,
Hı.
Canik sancağı burası.
Sinop tarafı yani.
Samsun,
Sinop tarafı, Samsun, Sinop burada.
Samsun tarafı pardon.
Şimdi efendim bu tabii,
Şöyle tutalım bir. Efendim bu Karadeniz'in eski bir haritası.
Doğu Karadeniz.
Doğu Karadeniz.
Doğu Karadeniz.
Şu Bahri Siyah dediği Karadeniz, Lazistan sancağı, Trabzon sancağı, Canik sancağı, Sinop ve Gümüşhane. Şöyle. Evet efendim.
şimdi efendim tabii bizim Doğu yok, estağfurullah.
Ama lütfen hiç bilmeyene göre anlatın. Abdullah nedir? Estağfurullah değil, kongrede değiliz.
Şimdi efendim, tabii Doğu Karadeniz'de mesela ben Çepni olduğuma inanan birisiyim.
Televizyondayız.
Çepniyim. Giresunluyum. Çepniyim, onu da söyleyeyim. Ama geçmişte biz Çepniler neydi falan, ya böyle küçümsenir falan. Şimdi bizim rahmetli işte Faruk Sümer'in sayesinde ki ben ilk okuduğum kitaplardan bir tanesi Oğuzlar, Çepnilerin bir Oğuzların boy olduğunu öğrendik.
Çepniler diye bir kitabı var.
Hı.
Şimdi Doğu Karadeniz'de 1040'lı yıllarda, hatta mesela Malazgirt Zaferi'nden sonra da Alparslan'ın Artvin, Şavşat boylarında da yerleştikleri de biliniyor. Moğol baskısı.
Biraz yavaş anlatın ne olur.
Ben işte Karadenizliyim de.
Vırrt diye gitmeyin.
<laughs> Şimdi efendim, tabii Doğu Karadeniz'de Türkmen yerleşmesi ne zaman oldu derseniz, ayrıca Selçuklu döneminde bizim Çepniler Sinop yöresine gelmişler.
Oraya gelmeyeceğiz şimdi, bir dakika.
Gelmiyor. Trabzon'a geçeceğim ama.
Oraya gelmeyeceğiz. Şimdi bakın çorbaya çevirmeyelim.
He. Trabzon.
Ya açık sorayım.
He.
Karadeniz, Bizans mı Rum mu ne zaman Müslüman oldu? Mesele bu konumuz.
Onu anlatıyor.
Ha.
Anlatıyor.
Şimdi önceden başlayalım. Yani Pontus
Selçuklu dönemi.
Ha.
İmparatorluğu, yani Trabzon Krallığı, Trabzon Devleti, Rum Devleti değildir demek bana biraz komik gelir.
Şimdi Selçuk tamam. Ya değil mi?
Hayır, Rum devleti demek değildir demiyoruz.
Hanedanının,
Hayır. Anlamadığım mesele, yani yanlış anladığım mesele şu.
Hanedanı Komnen'in.
Trabzon Rum İmparatorluğu devletin resmi ismi değil. Devletin resmi
Tam
bunu herkes biliyor.
ismi Trabzon, herkes bilmiyor işte.
onu, evet.
Kim biliyor? Kaç kişi biliyor?
Nece konuşuyorlar?
Bilenler mail atsınlar.
Nece konuşuyorlar? Rumca.
Hayır bak dili demiyorum.
Evet.
Devletin resmi ismi Trabzon İmparatorluğu veya Komnenoslar.
Hı.
Yani bizim buradaki itirazımız bu. Bu bir Bizans hanedanının devam ettirdiği, Komnenosların devam ettirdiği
Biz şimdi
Bitti, evet.
bir devlet.
Trabzon zaten yerinde dursun üstadım bir ara.
Ama Trabzon Rum İmparatorluğu varken Batı Karadeniz Türkleşmiş. Ayhan Bey onu anlatacaktı.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bunu söylesin o zaman ya. Böyle
İşte söylüyor, kestin
Trabzon işte biz
söyleyin.
lafını.
onu söylüyoruz. Trabzon dursun orada.
Ha.
Trabzon şimdi dursun. İşte 1461'e kadar dursun. Ama 1277 yılında Çepniler Trabzon İmparatoru Grigor'u denizde yeniyorlar ve Sinop'a sokmuyorlar. Bir zafer kazanıyorlar denizde 1277'de. Ve bu Türk Çepniler Oğuzların üç oklar boyuna mensup, nerede düşman görürse savaşır anlamına da olan bir Türk 24 Oğuz boyu.
Çepnilerin kim olduğunu da söyle abi yani.
Boyu.
Nerede düşman görürse savaşır. Nerede?
Anlamı o mu Çepni'nin?
Anlamı bu.
Anlamı kelime.
Anlamı bu.
Nereden çıkıyor böyle söz?
Ondan sonra nerede düşman görürse.
Divan Lugat Türk'te falan açıklanıyor. Onlar Faruk Sümer'de vardır o.
Evet, Kaşgarlı'da falan var. Ve totemleri de diyelim, ongunları da sunkur kuşu. Sunkur.
Nedir o?
Ne?
Yani bu atmacıya benzer yırtıcı kuş.
Anka gibi bir şey mi? Ben daha mitolojik bir şey hayal ettim.
Yani <laughs> ve bizim bu Çepniler 1277'de Sinop'a hakimler ve batıya doğru ilerlemeye başlıyorlar.
<laughs>
Ve hatta Hacı Emirli Beyliği'ni, Ordu'da Hacı Emirli Beyliği'ni kuran da bu Çepniler olduğu söyleniyor. Beylikler döneminde Selçukların bakiyesi tabii bu beylikler. Sonra bizim bu
Yani devlet eliyle o bölgeler fethedilmiyor.
tabii başlangıçta aşiretler zaten buraya ağırlığını koymuşlar.
Başlangıçta bir aşiret. Ha, bir aşiret fethediyor orayı Çepniler.
Hatta Bezmi Remzi'de Savaş ve Eğlence Kadı Burhanettin'de Giresun'u 1397'de aldığını söylüyor.
Kadı Burhanettin kitabında.
Ve yine Panaretos Kroniğinde bu Bizans tarihçisi 1301'de, ona göre 1301'de Kuşdoğan Bey diye ismi telaffuz ediliyor ve bu ismin Kuşdoğan Bey olduğunu da Faruk Sümer izah etti. Pardon, Feridun Emecen ilk defa buldu. Bireyer başka bir şey söylüyordu. 1301'de Giresun'u Türkmenler alıyor. Ama Trabzon orada duruyor.
Kimlerden alıyor?
Bizanslardan alıyor. Ya Rumlardan alıyor.
Ha, ha onu soruyorum. Evet.
Rumlardan alıyor. Yani Trabzon İmparatorluğu 1204'te kuruldu. Fakat bizim Türkmenler 1277'de Sinop'u fethettiler ve batıya doğru ilerlemeye başladılar. Ordu'da
Sinop'u kimden fethettiler? Kimler vardı?
Sinop'taki Rumların elinden almışlar. Burayı aldılar ve Girogi
Yani efendim bu bir şeyi gösterir. 15. yüzyıla kadar oranın yerleşimi Rum mu?
hayır işte daha erken
Hayır, bunlar daha erken. 15 değil işte.
14 diyelim.
orada yoklar.
13.
13.
yüzyılda Giresun, Sinop taraflarını Türkmenler fethediyor.
yüzyılda Türk evet.
Sonra beylikler kuruluyor.
Evet.
Ama onlardan önce Rumlar var demektir.
Tabii Karadeniz'de Rumlar var.
14. yüzyıl oluyor 1301 ise.
Çünkü şöyle, Bizans 1204'te bölündükten sonra İznik'te bir imparatorluk kuruluyor, bir Trabzon'da kuruluyor.
14'ten.
Evet. Şimdi Trabzon'dakiler daha sonra Sakarya'ya kadar bu bölgeyi ele geçiriyorlar. Fakat Selçuklular, Türkiye Selçukluları İznik'teki Rumlara yardım edip Trabzon Rum İmparatorluğu'nun ilerlemesini engelliyor ve daha sonra da Türkmenler fethediyor. Yani o da ilginç. Yani bir beylik falan fethetmiyor. Aşiret gidiyor, Giresun ve Sinop bölgesini ele geçiriyor. Evet. Ve bunlar Trabzon'da tutuyorlar Trabzon Rum İmparatorluğu'nu. Ve yani daha sonra o bölgelerde birçok beylik kuruluyor. İşte Taşanoğulları, Hacemiroğulları, işte şeyler, Havza'daki vesaire bir sürü beylik, ufak tefek beylikler bunlar.
Hacı Emre. Tabii tabii.
Ve Karadeniz aslında 1461'de Trabzon fethedilene kadar yani Batı ve Orta Karadeniz çok yoğun ölçüde Türkleşmiş. Mesela Ordu'du, Samsun gibi yerler, Kastamonu %90'ın üzerinde Türk nüfusu var.
Türkleşmiş tabii.
Mesela
Ebu Said var. Orada söylüyor. 100.000 çadır diyor Ebu Said.
evet Samsun'un mesela Kavak ilçesinde Osmanlı dönemi tarihlerde hiç Hristiyan yok. Yani Mehmet Öz'ün Samsun üzerine yaptığı tarih kurumundan çıkan kitabında bu yazıyor. Yani dediğimiz gibi 1461'de Trabzon ve doğusu daha sonra fethedilene kadar Karadeniz'in batısı Müslümanlaşmış ve Türkleşmiş. Bu yoğun Türkmen göçü sayesinde.
Bir daha söyle bunu.
Yani 1461'de Fatih Trabzon'u fethetmeden önce aşiretler ve beylikler aracılığıyla Batı ve Orta Karadeniz çok erken tarihlerde Türkleşip Müslümanlaşmıştır. Fakat Doğu Karadeniz'in Müslümanlaşma süreci, Türkleşme süreci daha uzundur. 1461'de Trabzon, Rize, Artvin ta Kanuni döneminde alınmıştır. Mesela Artvin'in fethi daha sonradır.
Kimlerden?
Tam hatırlamıyorum onu. Yani Gürcü şeylerden, Akkoyun şeylerden mi alıyor, Safevilerden mi alıyor, Gürcü krallıklarından mı alıyor hatırlamıyorum. Çünkü Kafkaslar'da Gürcü prenslikleri var, eminlikleri var.
Şimdi bana sorarsanız Giresun'un fethi Fatih Sultan Mehmet'le birlikte Trabzon'u fethettiği zaman Osmanlı sınırlarına kale olarak giriyor. Ama şu var, kırsal kesim Türkmenlerin elinde. Ve Giresun Fatih'ten önce iki defa fethediliyor. 1301'de fethediliyor, 1397'de fethediliyor. Giresun Türkler tarafından alınıyor.
Şimdi iki kere fethediliyorsa iki kere de geri gitmiş demektir o.
Yani gitti tabii. Tabii. Ve mesela bizim Harşit Vadisi'ni, Harşit Çayı'nı biliyorsunuz. Harşit Vadisi Türkmenlerle kaynıyor. Çepnilerle kaynıyor. Ve bu Çepniler 1380 yılında bugünkü Doğankent nahiyesinde, biz oraları da gezdik zaten, benim de memleketim. Orada kayık yapıyorlar. Tabii dere o zaman coşkun akıyor. Derelerle ilerleyerek sahile kadar geliyorlar. Ve Panaretos Kroniğinde bunlar hep yazıyor.
Nerede?
Bizans kroniği.
1380'e Panaretos Kroniği var.
Nerede yazıyor? Oldu, yabancı isimleri net söyleyin yavaş yavaş.
Panaretos. O saray tarihçisi orada bu Çepnilerin Tirebolu'ya sahile kadar indiğini söylüyor. Demek ki zaten imparatorluk da değil artık o zamanlar, onların hakimiyet sahası Harşit Vadisi boyuna artık gelmiyor, geçemiyor.
Yani Karadeniz tarihi aslında Karadeniz'in Türkleşmesi demek Çepniler demektir.
Yani sahilde kalmışlar. Daha önce tabii.
Yani bugün Çebi soyadıyla Karadeniz'de birçok soyad olarak taşınıyor. Yani Çepniler, Giresun, Trabzon, Gümüşhane'nin bir kısmı, Ordu taraflarında çok yoğun bir şekilde yerleşmiş büyük bir Türkmen boyu. Bunların ikinci büyük grubu da Balıkesir civarındadır. Yani Çorum'da vesaire de vardır ama yani iki büyük kitle halinde yerleşiyor bunlar. Bunlar dağılmıyor.